Bir tanesi burada. Diğeri de. Şu ayaklarına bakayım mı senin? Ne kadar kocaman olmuşlar babacığım.
Şu anda otuz altı mı yirmi yedi mi giyiyorum bilmiyorum.
otuz altı mı yirmi yedi mi? <laughs> Sanki yakınmış gibi. otuz altı giyiyorsundur. Şu anda Atlanta'dayım. Bu sabah bir görüşmem var. Onu hallettikten sonra eve döneceğim. Ondan sonra görüşeceğim birkaç kişi daha var. Öğleden sonra da bazı arkadaşlarımızla beraber şehir merkezine gideceğiz. Geldim. Toplantım şimdi bitti. Fena geçmedi sayılır. Şimdi eve gidiyorum. Yaklaşık iki saattir buradayım. Eyaletten eyalete trafik kuralları da değişiyor. Sanırım Georgia'da kırmızı ışıklarda sağa dönemiyorsun. Ama Florida'da dönebiliyorsun. Onun için sürekli kuralları da öğrenmek gerekiyor burada. Aha, polis önümdeki aracı yakaladı. Geldim. <laughs> Ayağını kaldırıyor gelmesin diye. <laughs> Aa, bomba oraya düştü.
Şimdiki sınav projemiz postalardan kağıtları defterimize yapıştırmak. Şimdiki projemiz bu yazın önemli kelimelerini yazmak. Örneğin gittiğimiz yerler, yaptığımız şeyler ve önemli kelimeler. Evet, kitabın ortasındayım şu an. Geçmedi.
Boyu senden kısa, evet. Ama kocaman Josiah. Josiah plakalarını gördüğümüz eyaletlerin yanını işaretliyor. Ne babacığım, göster. Neresi? Evet babacığım, harita mıymış? Şimdi bir arkadaşımızla beraber buradaki Atlanta Akvaryumuna gidiyoruz. Atlanta sol tarafımızda.
Şimdi şey var.
Burası Amerika'nın en büyük kapalı e, akvaryumuymuş. Bakalım, geziyoruz.
And that's because they're related to sea anemones and coral.
Herkesi ıslatıyorlar şimdi.
Baba fish.
Fish nerede babacığım?
Ice and snow. But did you know that not all penguins live in cold?
Why not?
Alligators, Asian
How is it?
Youth groups, and adults. Visit w w w.
Şimdi geldik akvaryumdan. Josiah kendini berbat hissediyor. Trafik çok yoğundu. Tekrar gidiyoruz. Chris'lerin evine gidiyoruz. Akşam yemeği yiyeceğiz. Jonathan ve ailesi de orada olacak. Hazırlıklar başladı yine.